Bugün şu söyleniyor, işte Covid on dokuz düzenlemesinden vazgeçilmiş değil, sonbaharda düşünülür. Ya sonbaharda eğer biz Covid on dokuz düzenlemesini getireceksek cezaevlerinde insanlar neden beş ay fazla yatsınlar? Hele ki bayram öncesinde bu kadar umut ve beklenti, e, yaratılmışken ve şunu kayıtlara geçmesi için bir kez daha ifade edelim. Covid on dokuz düzenlemesini bu paketten çıkaran iktidardır. Covid on dokuz düzenlemesini bu paketten çıkaran A K P'dir. Biz maddeler aşamasına geldiğimizde Covid on dokuz düzenlemesinin bugün komisyonda ek bir madde ita-, itasıyla bu pakete eklenmesini dile getireceğiz. Yine genel kurulda da Covid on dokuz düzenlemesinin Kurban Bayramı öncesi meclisten geçmesi için elimizden geleni göstereceğiz diyorum. Şimdilik teşekkür ediyorum.